Merhaba arkadaşlar. Bir tane 1 milyar ödül yağmuru kazıyacağız. 200 TL. Bakalım bu kartımızda ikramiye var mı? 23, 36, 19, 11, 5, 26. Başka da yok. 11 çıktı baştan. 200. Bir daha da çıkmaz başkası. 7, 41, 45, 27, 35, 3, 32, 18, 21, 15, 34 çıksaydı bu sırada çıkardı. Başka çıkmayacak. 10, 25, 13, 28, 43, 16, 33, 37, 29, 38, 26. Çıkmıyor. 31, 26 çıkmış. 26 varmış. 200 de buradan 400 etti. Başka şöyle bir göz gezdirelim. Var mı? 26 var. 11 var. Başka yok. 400 lira bulduk arkadaşlar. 200 lira karımız var. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.